Merhaba sevgili dostlar. Videoya başlamadan önce kısa bir bilgilendirme yapacağım. Hepiniz biliyorsunuz ki oyun içinde satın alınan oyun içeriklerini oyunun içinden satın aldığımızda dolar kurunu çok daha yüksekten fiyatlıyor. Biz de oyuncular olarak kısıtlı imkanlar ile bu alışverişleri yaptığımız için daha uygun fiyatlar ile karşımıza çıkan Age of Empires Mobile ile anlaşmalı app'in sitelerini kullanıyoruz. Kysupin de bu app'in sitelerinden biridir. Doruk parasımı satın almak istiyorsunuz, dilerseniz video açıklamasında vermiş olduğum referans linkinden siteye ulaşabilirsiniz. Kısa bir üyelik aşamasından sonra Age of Empires Mobile kısmını tıklayarak Doruk Parası Token kısmını seçip bütçenize uygun paketi tespit edip sepete ekle diyoruz. Daha sonra her oyuncunun bir vali numarası bulunmaktadır. Bunu oyun içinde hesabınızdan temin edip buraya yapıştırarak ve hesabınızın bulunduğu sunucu numarasını buraya girerek sepete ekle deyip ödemenizi yaptıktan en fazla üç dakika sonra oyun içinde mesaj kutunuza bir bilgilendirme mesajı gelecektir. Doruk parası yüklendi diye. Dilediğiniz gibi bu doruk parasını oyundaki içerikleri satın almak için kullanabilirsiniz. Ayrıca her ay belirli dönemlerde Kysupin bizlere indirim kodları sağlıyor. Bu indirim kodları sayesinde sepete eklediğiniz ürünleri çok daha ucuza satın alabileceğinizi unutmayın. Her satın alma videosunda hatırlattığım gibi tekrar hatırlatıyorum. İnternetten yapacağınız tüm alışverişlerde mutlaka sanal kart kullanınız. Eğer sanal kartın ne olduğunu bilmiyorsanız, İnternet üzerinden arama yaparak nasıl bir şey olduğunu öğrenebilirsiniz. Sanal kart sizi internetteki ya da bilgisayarınızda haberiniz olmadan bulunan zararlı yazılımlardan ve kredi kartı hırsızlarından korur. Mutlaka kullanın. Şimdi videoya geçebiliriz. İyi seyirler.
Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerinizdedir. Yine bir vali etkinliği ile birlikteyiz ama e, burada önemli olan artık ikinci sezon itibariyle, yani Sezar Rem valisi geldikten sonra parşömen sıfırlama işe yaramayacakmış arkadaşlar. Artık puan vermeyecekmiş. Yani siz skill'lerinizi sıfırlayabileceksiniz gene her zamanki gibi parşömenlerle ama bu size valide herhangi bir puan kazandırmayacakmış. Benim de bulunduğum sunucu şu an birinci sezonla ikinci sezon arasında kalmış bir sunucu. Yani şu an son valimizi yapacağız ve daha sonra ikinci sezona geçeceğiz. Şu an son Hannibal valisindeyiz. E, elimde daha önceden almış olduğum parşömenler bulunmakta skill sıfırlamak için. Hem bunları deneyeceğiz. Bakalım hala birinci sezonda çalışıyor mu? Hem de elimizde bazı kafalar var. Ee, özellikle At- Atilla'nın kafası. Geçen videomda izlediğiniz gibi Atilla'yı beş yıldız yapmak için oldukça bir çark çevirmiştik. Hem de Atilla'mızı şimdi beş yıldız yapıyoruz.
E, yani aklınızda soru işareti kalmasın. Birinci sezonda oynayan arkadaşlar ve birinci sezonda oyuna yeni başlayacak olan arkadaşlar, parşömen hala şu an için etkin gözüküyor. Şimdi birlikte skill sıfırlama işlemini de yapacağız. E, hem teyit etmiş olacağız hala puan veriyor mu vermiyor mu diye. Bir yandan da Atilla'mızı beş yapacağız ama yetmedi. Şuradan sarı kafalarımızla beş yıldız yapalım. Ya bana sorarsanız iyi mi derseniz e, bu skill sıfırlama olayının kalkması bence çok iyi arkadaşlar. Çünkü skill sıfırlama olduğu zaman herhangi ufak çaplı bir harcama yapan bir insan bile hızlandırması olmasa dahi, sarı kafası olmasa dahi skill sıfırlayarak biliyorsunuz ki çok yüksek puanlara ulaşabiliyor. E şimdi harcama yapmayan bazı arkadaşlarımız da var. Yani harcama yapsa dahi e, ayda böyle üç yüz lira beş yüz lira atabilen arkadaşlarımız var. Öğrenci arkadaşlarımız var. Bunlar ne yapıyordu? Hızlandırmalarını biriktiriyordu, kafalarını biriktiriyordu oyundaki. Hiçbir valiye girmiyordu. Tek bir valiye gireyim en azından on tane kafa alayım diye e, giren arkadaşlarımız oluyordu. Şimdi bu parşömen olayı olduğu zaman elinde hızlandırması olmayan da sarı kafası olmayan da parşömeni çekiyor, valiye giriyor. E böyle olunca ne oluyor? Diğer hızlandırması olan e, birikim yapan arkadaşların hakkına girmiş oluyor. Bu düpedüz bir hileydi arkadaşlar. Yani benim özelimde e, bu şeyin bugün kalkması, bu hilenin kalkması ben çok mutluyum yani. E, hem oyunun gidişatı için hem oyunun daha adaletli olması için gereken bir şeydi. Şimdi birinci sezonda neden hala etkin? Şöyle bir durum var. Bu adamlar artık bir topa girdiler. E, birinci sezonda bunu etkin ettiler. E şimdi örnek veriyorum, bunu kaldırdılar diyelim. E ne olacak? Bir sonra ertesi günü diyelim yeni bir sunucu açıldı. Ama ondan önceki sunucuda adamlar Hannibal'ı ya da Ahsoka'yı parşömene sıfırlayıp sıfırlayıp aldı. E şimdi ertesi gün açılan sunucunun ne günahı var? O alamayacak. E bu sefer sunucular arası bir savaş olduğunda ötekilerin hepsinde beşer yıldız. E bu adamlarda hiç yok. Yani bu adaleti sağlamak için de birinci sezonda hala etkin kıldılar. Sadece ikinci sezona geçtiğiniz zaman artık yeni bir sayfa açıyorsunuz. E, hızlandırmalarınızla, sarı kafalarınızla ilerliyorsunuz arkadaşlar. Olay bundan ibaret. E, hero'larımıza da bakalım. Barbaros'u dört yıldız yok, yapamıyoruz daha. Vallahi arkadaşlar hesabı toparladık. Güzel oldu. Şimdi Atilla'mız beş yıldız. Mulan'ımız beş yıldız. E, Boudica'yı şey Boudica'yı diyorum. Beluve'yi ikinci sezona girdiğimiz zaman alacağız. Daha sonra neyimiz var? Hannibal'ımız var beş yıldız. E, Justinian'imiz var. Neredeyse beş yıldız olmak üzere. E, Ahsoka'mız var üç yıldız. Onu bilerek beş yıldız yapmıyorum. Çünkü Ahsoka beş yıldız olduğu zaman hiçbir özellik vermiyor. Yani boşu boşuna o kadar kafayı e, ona yatırım yapmak hiç mantıklı değil. Şurada da gördüğünüz gibi bakın ikinci günündeyiz. E, yaptığımız puan böyle. Yani sadece sarı kafa harcayarak yaptığımız puan bu şekilde.
Şuradan elimizde parşömenler vardı. Bunları da bir harcayalım. beş yıldız yapalım. Elimizdeki kaynakları bir tüketelim. Ondan sonra skill sıfırlamaya geçeceğiz arkadaşlar. E biliyorsunuz bu parşömenle ilgili zaten bir isyan videosu da çekmiştim. Hileli vali etkinliği diye. E, orada da sitem etmiştik. Hani belki de videoyu izleyen arkadaşlar gitti sisteme şikayet etti, yetkililere mesaj attı ya da Türk yetkililerden biri bizim videomuza denk geldi e, ve isyanımızı gördü. Belki de o yüzden. Çünkü çok manidar, hani biz videoyu yayınladık. Videoyu yayınladıktan bir hafta sonra e, valide artık parşömenin kullanılmayacağını öğrenmiş olduk. Ya inşallah umarım hani çektiğimiz bu videolar bir işe yarıyordur ya da birilerine ulaşıyordur. Bak gördüğünüz gibi komplarım bu şekilde. üç tane kıtamı hazırladım. Şuradan da bak mızrağı da göstereyim. Hedefli oynamanız önemli arkadaşlar. Yani on tane komp yapmışım, beş tane komp yapmışım. Birer yıldız olduktan sonra hiçbiri bir anlam ifade etmiyor. Ya ben de isterim. Örnek veriyorum, ben kılıcı da kasarım. Yok onu da kasarım, bunu da kasarım ama yarım yamalak yaptıktan sonra hiçbir anlam ifade etmiyor. Richard böyle, Barbaros böyle. Oraya da e, Boudica geldiği zaman ikinci sezon Boudica'mızı alacağız. Mulan'ın yanına da Joseph'in yerine Beluve'mizi kasacağız. Şuradan başka basabileceğimiz bir sarı kafadır, ne bileyim skill'dir vesaire yapabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi Derik'te e, sarı skill'i açtım. Çünkü toplama kahramanları gerçekten çok önemli ve gerekli. Yani imkanınız varsa çantada duracağını açın arkadaşlar toplama kahramanları için. İyi güzel, mor parşömenimiz de varmış. Bunu da geliştirelim. Ee, burada diğer toplama kahramanlarımız için mavi var mıymış bir bakalım. Yok. Mavileri yemişiz, sömürmüşüz. Vallahi çok güzel e, toplama hızı veriyor.
Şu an iki milyon puana ulaştık. Yani bundan sonra mesela ikinci sezonda oynadığımız zaman aynı şekilde bunları yaparak iki milyon puana ulaşacağız. Artık öyle seksen milyonlar, yetmiş milyonlar zor. Bu skill'leri sıfırlayalım. Bir de aynı zamanda asker terfi günü var arkadaşlar. Özellikle T yedi askeriniz varsa T yedi asker ürettiğiniz zaman ya da T altı askeri T yediye terfi ettirdiğiniz zaman çok ciddi puan kasabiliyorsunuz. Yeterli hızlandırmanız varsa eğer, parşömen dahi, parşömen sıfırlama dahi çalışmasa bile otuz milyon kırk milyon puana sadece terfi gününde ulaşabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani o, e, bina geliştirmeymiş, hızlandırma harcamaymış falan, bunlar hikaye. Yani oralarda maksimum kasabileceğiniz on milyon, bilemediniz on beş milyon. Ama asıl a-, asker terfi olayında çok ciddi puan kasılıyor. Bilginiz olsun. Sıfırlamaya devam ediyoruz. Son artık son valinin ekmeğini yiyoruz bu parşömen sıfırlamayla. Daha sonra artık biz de, e, elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Şimdi adamlar böyle bir sistem yapmış. Ben bunu, e, ayağı kullanmayayım işte, e, aman şey yapmayayım diyemiyorum. Çünkü neden? E, diğerleri kullanıyor. E, diğerleri kullandığı için benim bunu kullanmamam saçmalık oluyor mecburen. E, ben de kullanacağım tabii ki valide sıralama kasmak için. Yani bundan herkes yararlanıyorken benim girmem, girmemem, kullanmamam saçma olur. Yani gönül rahatlığıyla arkadaşlar birinci sezonda oynayan arkadaşlar, ikinci sezona yani Sezar valisine geçmemiş olan arkadaşlar, e, bunu kullanabilirler. Hala puan veriyor. Hala bir problem yok. Valide oynayabiliyorsunuz. Bu parşömen ile birlikte yüksek sıralama elde edebiliyorsunuz. Ama ikinci sezona geçtiğiniz zaman yani ona göre oynayın. Gidip de, e, parşömen stoklamayın, biriktirmeyin, boşuna paket çekmeyin. Çünkü ikinci sezonda işe yaramayacak arkadaşlar. Sezar ve Rem, e, şeyinde, valisinde işe yaramayacak, haberiniz olsun. Ben uyarımı yapayım. Daha sonra abi ben parşömen biriktirmiştim, bir sürü stokta vardı, hepsi boşa gitti demeyin. Yani elinizdeki bütün parşömenleri son, son birinci sezonun bitmesiyle birlikte Hannibal, son Hannibal valisinde kullanın. Çünkü daha sonra işe yaramayacak. Bu da artık bu etkinlik de bitmek üzere arkadaşlar. Yılbaşı etkinliği. Bunu almıyorum artık, her yerimiz mücevher oldu, taştı.
Gördüğünüz gibi ben şu an bekletiyorum, daha almadım. Gerekirse alacağım. Hannibal'da basacağım. Hannibal valisinde. Efsanevi kahraman falan gelmiş. Bunları daha sonra değerlendireceğim, bakacağım. Şimdi kış bonusunda da arkadaşlar şeye kadar geldik. Ee, üç yüz elliye kadar geldik neredeyse. Artık üç yüz elliyi de açarım. Ondan sonra dururum. Sözde iki yüz yirmi beşte kalacaktık ama bir şeyleri ala ala gene üç yüz elliye kadar çıktık. Şuradan her zamanki gibi bunları topluyorum. Çünkü başka türlü yani bu sarı yüzükler biriktirilmiyor. Yani bir ömür sürer. Ee, ilk üç paketi alıyorum. Ondan sonra orada duruyorum. Bunu her gün yapıyorum. Yani en azından, e, asıl kompuma ait olan sarı yüzükleri tamamladıktan sonra orada bir dururum. Şuradan sıralamamıza bakalım. Bak gördüğünüz gibi hala parşömenler aktif ve çalışıyor. Teyit etmiş olduk, garantilemiş olduk. Ee, şu an aşama sıralamasında ikinciyiz. Aşağıdakilere bakalım. Bunlar büyük ihtimal parşömenden haberi olmayan yabancı arkadaşlar. Şuradan da size tesisatlarımı göstereyim arkadaşlar. Tesisatlarımın en son durumu böyle gördüğünüz gibi. kırk yaptık, elli yaptık, altmış yaptık. Yani ben ana kompum benim süvari olduğu için biraz daha Hannibal'a yatırım yaptım. Bir de ben bütün böyle değerli yani asıl kastım komplarda bütün tesisatların gemleri sarı olmadan arkadaşlar kırmızıya atmıyorum. Yani çünkü zaten kırmızıya atmak da saçma. E, çünkü totalde baktığınız zaman hepsine bütün, e, komplarınıza eşit olarak dağıttığınız zaman gemleri çok daha fazla bonus alıyorsunuz. Hani bu hataya sakın düşmeyin. İlla artistlik olsun diye kırmızı basayım diye uğraşmayın. Her şeyi bir sarı yapın. Ondan sonra gerekirse kırmızıya basın. Yani elinizde arta kalanları kırmızıya basın. Aynı şey ekipmanlarda için, ekipman için de geçerli. Gidip de tek bir ekipmanı, e, tek bir hero'nun ekipmanlarını yetmiş yapayım, seksen yapayım sakın ha. Sakın yapmayın. Yani örneğin bir kompunuzda üç hero varsa bunları dağıtın. Tamam, ana hasarcınızın tesisatlarını biraz daha yüksek yapabilirsiniz. Ama gidip de bütün malzemenizi, e, tek bir hero'ya basmayın. Bunların hepsini eşit olarak dağıttığınız zaman her bir tesisat yüzde sekiz, yüzde dokuz, yeri geliyor yüzde on bonus veriyor. Bunları üç kompta hesapladığınız zaman çok daha fazla bonus, çok daha fazla savunma ve saldırı almış oluyorsunuz. Tesisatlar bu oyundaki en önemli şeyler arkadaşlar. En önemli şey. Yani örnek veriyorum, yirmi seviye tesisatı olan bir hero ile bir seviye tesisatı olan bir hero savaştıkları zaman bir level e, tesisatı olan hero'nun hiçbir şansı yok. Hiçbir şansı yok. Çünkü arada ciddi bonus farkları var. İsterseniz hero'nuz beş yıldız olsun, karşıdaki adamın hero'su üç yıldız olsun. Eğer sizin tesisatınız bir yıldızsa beş yıldız da olsanız, hero'nuz beş yıldız da olsa Asla fark etmez. O üç yıldızlı olan adam gelir sizi alır. Bu oyunda tesisat en büyük bonusu, en büyük e, ekstrayı veren şey arkadaşlar. E, obje ya da kıyafet işte neyse eklenti. Yani o yüzden e, tesisatlara çok önem verin. Eğer alabilecek gücünüz varsa, e, paket alama, alabilme gücünüz varsa mesela tesisat veren paketleri alabilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Çünkü oyunda bir raddeden sonra herkes T yedi açmış olacak. Herkesin genel olarak birkaç kompu beş yıldız olmuş olacak. Ama oyunda her şeyi ve bütün dengeleri değiştir- değiştirecek olan şey tamamen tesisattır arkadaşlar. Mesela hero'lara da karşılıklı test yapıyorlar, savaştırıyorlar. E, kiminde örnek veriyorum bir level, bir seviye tesisat var, ötekinde otuz seviye tesisat var. Tak, öteki asker ölüyor. E, ne oldu senin hero'n çöp. E, öldü. Ya abi çok normal. Tesisat o kadar fark ettiriyor ki. Yani en çöp hero, en çöp hero'ya bile bir tesisatı yüksek seviye bir tesisat taktığınız zaman karşıdaki rakipte tesisat yoksa ezip geçersiniz. Bu oyun böyle bir oyun yani. O aradaki o yüzde otuzluk, o yüzde kırklık bonus dünyaları değiştiriyor. O yüzden de karşılaştırma yaparken de doğru karşılaştırmak lazım. Buna önem gösterin. Bir de ekstradan bir konu daha var arkadaşlar. Yani herkes birbirine karşı e, çok acımasız oyunda. Yani örnek veriyorum bir gruplaşma var. İşte yok Hannibal'cılar, yok Lubucular, yok Elsitçiler. Abi oyundaki bütün hero'lar değerlidir bakın. Kullanım alanına ve e, harcama kapasitesine göre. Örnek veriyorum şimdi bir komp vardır. Sen bu kompu e, beş yıldız yapabilmen için yüz bin lira harcaman gerekiyordur. Bir komp vardır. Onu beş yıldız yapabilmen için otuz bin lira harcaman gerekiyordur. E şimdi sen otuz bin liralık bir kompla yüz bin liralık bir komp karşılaştıramazsın ki. Sen onu kendi bütçesinde, kendi değerinde bir komp olarak değerlendirmen lazım. Yani şimdi oyuna doğru düzgün harcama yapamayacak bir arkadaşımız gidip de e, pahalı olan bir kompu niye kassın? Neden herkes aynı kompu kasmak zorunda arkadaşlar? Yani bu çok saçma bir şey. Sen gidip örnek veriyorum bir yıldız Richard yapacağına beş yıldız Sezar yaparsın. Çünkü Sezar oyunda çok fazla e, sandıklardan kafası gelen, oyunun işte hediye olarak e, verdiği sandıkların içinden çıkan bir hero. E şimdi bu adam tamam Richard iyi bir hero, Richard kompu iyi bir komp. Ama Richard kasmak zorunda değil. Yani Richard'ı üç yıldız beş yıldız yapamadıktan sonra bir şey ifade etmiyor. E gider ücretsiz olan, daha çok bol kafa veren Sezar var. Sezar'ı oynar. Hem birinci sezon boyunca gümüşlerini biriktirir. Sezar'ını kasar. İkinci sezon geldiği zaman da alır oradan bir tane çark hero'sunu.
Zaten gümüşü birikmiş olur. Koyar Sezar'ın yanına. Mis gibi oynar. Yani o yüzden şimdi bütçeye göre hero değişiyor. Bütçeye göre komplar değişiyor. Senin yatırım, yatırımına göre seçmen gereken bir komp var. Az yatırıyorsan ona göre bir komp seçmen lazım. Kötü diye bir şey yok arkadaşlar oyunda. Kullanım alanı hepsinin farklı. Kimisi rally'de iyi, kimisi alanda iyi, kimisi birebir de çok iyi. Örnek veriyorum Lubu birebir de müthiş bir hero. Yani birebir de birebir bir kapışmada, birebir bir savaşta çok yüksek hasarlar veriyor. Ama örnek veriyorum alan savaşına girdin, alan savaşında daha zayıf. Çünkü e, o kompun içinde bulunan hiçbir hero savunma, hasar azaltma, ne bileyim bağışıklık, ne bileyim bu tarz şeyler vermiyor. Ya da düşmanın hasarını kırabilecek şeyler vermiyor. Oyun ona demiş ki ben sana full saldırı veriyorum. Gerisi bu kadar. İşte demek istediğim her hero'nun kullanım şekli farklı. Bu yüzden birbirinize zorbalık yapmayın. Vatan millet kurtarmıyorsunuz. Alt tarafı bir oyun bu. Bırakın insanlar istediğini kassın. Kimse kimseye zorbalık yapmasın. Keyifli bu oyunu oynayalım. Yalnız bu arada hayvan gibi ekipman bastık arkadaşlar. Hayvan gibi ekipman bastık. Elimizde neyimiz varsa neyimiz yoksa bastık geçtik. Sömürdük. Şey de bitti. Ma- madenlerimiz de bitti valla. kırk yedi bin kaldı. Valla sömürdük. Şuradan bir bakalım puanımıza. on iki milyon. on bir milyon falandık. İşte o bastığımız ekipmanlarla on ikiye falan çıktık. Yani bence bu sarı ekipmanların daha çok puan vermesi gerekiyor. Çünkü zaten bunların bir tanesini üretmek yirmi dört saat sürüyor. E bir insan da gidip de beş yüz tane ekipman üretecek hali yok. Yani bence bunun çok daha fazla puan vermesi gerekiyor. Şunları da bir parçalayalım. Ben morları, mavileri parçalıyorum arkadaşlar. Sarılarda da şu şekilde bir parçalama yapıyorum. Eğer kullanmadığım bir kompun beş farklı, altı farklı aynı ürününden geldiyse, mesela yedi tane bot, altı tane bot, o zaman fazlalıkları parçalıyorum. Ama genel olarak e, elimde o kullanmadığım kompun sarı tesisatını da tutuyorum. Çünkü oyunun ne olacağı belli değil. Uzun soluklu bir oyun. Hani bundan üç ay sonra, beş ay sonra aralıksız altı ay oynadıktan sonra büyük ihtimal e, az bir harcama yapan bir insanın bile dört tane beş tane kompu olacak. E, bu dört beş kompun içinde de e, kılıçlı da denk gelir. Kullanmadığın bir kompu da yapacaksın. Çünkü e, aynı tüm komplardan iki tane yaparsan, örnek veriyorum iki kompum var, ikisi de okçu. Bu zorlanır, sizi zorlar arkadaşlar. Çünkü aynı tesisattan öteki kompa da yapmanız gerekir. Yani tek yerine iki tane yapacaksınız. Yıldızlamak için e, bir örnek veriyorum iki okçu zırhı istiyorsa bu sefer öteki kompu da yıldızlamak için bir iki zırh daha isteyecek. O yüzden çeşitlilik yapmanız lazım. Yani bir tane okçunuzun olması lazım. Bir tane mızraklı, bir tane suvari.
Bir tane kılıçlı. Örnek veriyorum yani bu dört kompu da yapmanız lazım. Ya beşinci komp olarak da ne yapabilirsiniz? Elinizde kudret, bütün hero'larınız kudret hero'sudur. E siz ya dersin ki bir tane de strateji hero'm olsun. Strateji kompu yaparsınız. Artık bunu okçu mu yapacaksınız, kılıç mı, mızrak mı, süvari mi, o size kalmış. Ya ama uzun vadede bunlar yapılacak. Ya birinci sezon hepsini yapmaya uğraşmayın. Ben birinci sezonda hepsini aynı anda yapacağım. İşte dört kompumu da hazırlayacağım. Yapmayın. Yani milyon harcamıyorsanız bu oyuna dört kompu birden hepsini beş yıldız yapmanız mümkün değil arkadaşlar. Yani var arkadaşlarım var benim. V I P on dört, V I P on beş olan arkadaşlarım var. Hani milyon oynamış arkadaşlarım var. Onlar bile üç kompunu full beş yıldız yapabildi. Yani dördüncü daha yarım. Hani tamamlanmadı. Var böyle iki yıldız, üç yıldız. Hani o yüzden o, o fantezilere hiç girmeyin. Adam gibi bir tane kompunuzu kasın. beş lane yapabiliyorsanız beş yapın. Yapamıyorsanız üç yapın. Hadi diyelim e, biraz ufak da olsa bir harcama yapıyorsunuz. İkinci kompa da gidebilirsiniz. Ama üçtür, dörttür. Bunlar ilk sezon için arkadaşlar hikaye yani. Yarım bırakırsınız. Hiçbir işe yaramaz. Alana çıktığınız zaman ölüp ölüp durursunuz yani. Bak görüyorsunuz. Bak bir yıldız yaptığınızda bile verilen bonusa bak arkadaş. Çok iyi. O yüzden yani ilk önce bir bütün komplarınızı birer yıldız yapın. Ondan sonra ikiye falan geçersiniz. Atilla'mıza bakalım. Bak Atilla'mız da birer yıldızımız var. Bir kafamız eksik. Buna da bir kafayı da bir yıldız yaparsak güzel olacak. kırk, kırk seviye istiyor. kırka atabilir miyiz? Büyük ihtimal kırk olmayacak gibi. kırk yapabilirsek iki yıldız atarız. Olmadı. Neyse daha sonra artık. Yüzüklerde de ben Hannibal'da e, şeyi kullanıyorum. Şaşalı muhafızı. E, Justinian'e de şeyi alacağım daha sonra. Sakin su mudur, durgun su mudur nedir? O yüzüğü alacağım. Çünkü hasar azaltma veriyor. E zaten Justinian'in kendisinde de bir hasar azaltma var. Gördüğünüz gibi bakın elimdeki gemler böyle. Açmadığım birkaç sandık da var. Şimdi ben üç komp kastığım için e, gemleri üç kompa dağıttım. Eşit şekilde. E, gönül ister hepsini kırmızı yap. Ama hepsini kırmızı yaparsam anca bir komp kırmızı olur. Geriye kalan iki komp çöp kalır. O yüzden hani hepsini dağıtıyorum. Hepsi bir sarı olsun. Ondan sonra kırmızıyı geçeceğiz. Acelemiz yok. Arkamızdan bir atlı koşturmuyor.
Hani oyunu bir ayda iki ayda ben tamam final yaptım diyecek halinde yok. Uzun soluklu elimizden geldiğince ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı unutmayın ki ön plana çıksın. Hani amacımız para kazanmak değil. Tamamen videomuz ön plana çıksın ki arkadaşlar bilgilensin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.